Yine ne var? Aa, lanet olsun Ivy.
Nasıl gidiyor dostum?
<laughs>
Nasılsın Zenci? Neler oluyor?
Ha, biliyorsun. Ha.
Heh.
Hey, Jetlerin maçına gitmekle ilgili mesajımı aldın mı?
Aa, keşke gelebilsem dostum. Ama bu gece harika bir bebek geliyor. Onunla internette tanıştım. Piliçtavla.com'da. Bu kız kesinlikle muhteşem. Bak, onunla fotoğraflarımızı bile değiştik.
Tanrım, bu geçen seferki kız arkadaşına benziyor.
Hı hı.
Yoksa sen de şu alnının ortasındaki kılların fotoğrafını mı gönderdin ona?
Dostum, bu birden ortaya çıktı.
<laughs>
Bence ne biliyor musun? Bu, Buda'nın işareti.
Ve bence saç tıraşın çok berbat. Kız bunu görürse hemen tekmeyi basar sana.
Bu kız farklı. Tek önem verdiği şey Kevin Costner filmleri. Ön sevişmeyi Kev'e yaptıracağım.
Hı.
Sonra havaya girmesi için esrar cennetinden bir şeyler kullanacağım.
Costner ha?
Hı hı.
Kurtlarla dans.
Düşler tarlası.
Sen seksi bir serserisin.
Evet.
Sadece uyanık kalmak için güçlü bir şey gerekecek. Hadi.
Beni anladın. Beni anladın.
Burada 4 saatlik bir film söz konusu.
Hı? Bu da ne böyle?
Hey, hadi kes şunu.
Dostum sen de ortada bırakma.
Dostum onu ben bırakmadım. Kes artık şu saçmalığı.
Yapma, bırak da bir göğüs avuçlayayım.
Elbette hayır.
Ben olduğumu bile anlamaz.
Şimdi onu boş ver.
Evet, benim için neyin var?
İşte burada, al bakalım bomba.
Olamaz. Bu ne peki?
Aa, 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 aa. Şunlara dokunmayı kes.
Bu şeyler için parayı nereden buluyorsun?
Şuraya bak. Şuradaki şeyi görüyor musun?
Ha?
Bu doğal bir afrodizyaktır dostum.
Ya.